İnsan gücünü aşan bir iş ve bu işi gerçekleştirmek için hiçbir şey olmayan bir güç. Üstünde durulması gereken bir başka güçlük daha var. Halka halkın diliyle değil, kendi dilleriyle seslenmek isteyen bilge kişiler demek istediklerini anlatamazlar ona. Oysa halk diliyle anlatılamayan bin bir çeşit düşünce vardır. Çok genel kavramlar gibi çok uzak konuları da halk anlayamaz. Her birey yalnız kendi çıkarına uygun yönetim biçiminden başkasını denemediği için iyi yasaların yüklediği sürekli yoksunluklardan elde edeceği yararları kolay kolay göremez. Genç bir ulusun sağlam politika ilkelerinin tadına varabilmesi ve devlet yararıyla ilgili ana kuralları uygulaması için etkinin etken durumuna geçmesi, kurumun yaratacağı toplum ruhunun bu kurumun kuruluşunu yönetmesi, insanların da yasaların etkisi altında varacakları duruma daha önceden varmış olmaları gerekir. Böylece yasacı güce de akla da başvuramadığı için zora başvuramadan halkı sürükleyebilen ve inandırmadan yola getirebilen bir başka güç kullanmak zorundadır. İşte doğa yasalarına olduğu gibi devlet yasalarına da bağlı uluslar gerek insanın oluşmasında gerek sitenin kuruluşunda aynı gücü tanıyıp ona serbestçe boyun eğsinler ve genel mutluluk boyunduruğuna uysalca katlansınlar diye ulus babalarını her çağda tanrısal yollara başvurmaya ve kendi bilgeliklerini tanrılara mal etmeye zorlayan şey budur. Sıradan insanları aşan bu akıl, insan ölçülülüğünün yola getiremediği kimseleri tanrısal güçle zorlamak için yasacının kararlarını ölümlülere söylettiği akıldır. Ama ne tanrıları konuşturmak ne de onların sözcüsü diye ortaya çıkıp insanları buna inandırmak her insanın yapabileceği bir iş değildir. Yasacının ruhça büyüklüğü gerçek bir mucizedir. Görevini gösteren bir mucize. Her insan taş levhalar oyabilir, bir kehanet satın alabilir. Herhangi tanrısal bir varlıkla gizli ilişkideymiş gibi görünebilir. Kulağına bir şeyler fısıldar gibi yapan bir kuş yetiştirebilir. Ya da istediğini halka kabul ettirmek için daha başka bir takım kaba yollar bulabilir. Bunlardan başka şey bilmeyen bir adam bir takım sersem sepeti insanları bir araya getirebilir belki. Ama hiçbir zaman bir hükümet kuramaz ve yaptığı acayip işler çok geçmeden kendisiyle birlikte yok olup gider. Sonuçsuz göz boyamalar geçici bir bağ kurabilir ancak. Bu bağı yalnız akıl ve bilgelik sürekli kılabilir. Hala yaşayan Musa yasası, 1000 yıldan beri dünyanın yarısını yöneten Muhammed yasası, bunları yapanların büyük adamlar olduğunu bugün bile gösteriyor bize. Kendini beğenmiş felsefe ya da particilik ruhu bunlara mutlu birer düzmeci gözüyle baka dursun, gerçek politika onların yapıtlarında o uzun ömürlü kurumlara önderlik eden büyük ve güçlü zekaya hayran kalmaktadır.